Semiramis'in, Kraliçe Semiramis, Asur Kraliçesi Semiramis'in bu antik kanalı yaptırdığında, Menua kanalını yaptırdığında şu an bildiğimiz Şabran kanalı dediğimiz yer. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. Bugün Edremit meşhur antik kanalı dediğimiz halk dilinde Şamran kanalı ve antik dilde bu Semiramis'in, Asur Kraliçesi Semiramis'in yapmış olduğu kanalın üzerindeyiz. Birazdan da bu kanal yapılırken muhtemelen bu kanal yapan ustaların veyahut da işçilerin kaldığı mağaralara gideceğiz. Orada hep beraber o mağaraları gezeceğiz. Ondan sonra antik kanal üzerinde şöyle bir tarihe yolculuk yapacağız arkadaşlarımızla beraber. Mağaraların içindeyiz. Şu an mağaralar bunlar. Muhtemelen bunlar Semiramis'in, Kraliçe Semiramis'in, Asur Kraliçesi Semiramis'in bu antik kanalı yaptırdığında, Menua kanalını yaptırdığında şu an bildiğimiz Şabran kanalı dediğimiz yer, oranın işçilerinin, yani benimki tamamen bir fikir. Muhtemelen oranın çalışan işçilerinin burada konakladıkları, geceyi içinde geçirdikleri mağaralar. Evet, görüyorsunuz bayağı mağara sistemi. Şimdi bu mağaranın bir özelliği de vardı. Ve bu mağarada çok önemli eski tuvalet sistemi. Tuvalet sistemini görüyorsunuz burada. Çok eski burası. Bayağı bir tarihi yapı ve bayağı da bir konaklama yeri olmuş burası. Manzarası güzel. Adamlar ağzının tadını biliyor. Sevgili arkadaşlar, bu arada mağaraya gelirken doğanın bize bazı güzel tatlı sürprizleri de oluyor. Karşımızda çok güzel Vitamin deposu, yumuşan dediğimiz, halk arasında yumuşan dediğimiz bitkiyle karşılaştık. Çok güzel, tatlı. Vitamin deposu gerçekten. Yavaş yavaş hem yiyoruz, hem de tarihi geziyoruz, hem de doğayı geziyoruz. Karşımızda da şu an belki arkadaşımız eğer kamerayı çevirse o tarafa doğru. Evet. Sipan hemen karşımızda. Edremit yeşilliğiyle ayağımızın altında. Masmavi rengiyle berrak Van Gölümüz. Doğamız. Daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Her türlü güzelliğimiz, doğal güzelliğimiz var burada.